Ama
Sen beş kardeşsin. Sizde de böyle çok mu uçuk farklar?
I ıh.
Yani birle beşin arasında fark vardır da diğerleri.
Hepsi iki iki. En küçük biraz bir beş falan herhâlde. Tabii seksen üç, seksen beş, seksen yedi, seksen dokuz. Kadir'i Kadir'i şu ara unutmaya çalışıyorum zaten.
Bak ya.
Arabayı falan vurdu da beni.
En küçük mü o?
En küçük Hollanda, Hollanda.
Eyvah. O da dördüncü çocuk galiba senin için.
Evet.
Öyle olmuş biraz.
Evet. İlk çocuk yani.
Ah ah. Unutmak istiyorum çok iyiyim. Yaşı, yaşını bile unuttum.
Evet. Gitti Hollanda'ya Allah'tan. Eee
<chuckles> Kadir mimlisin bu aralar abini pek arama.
Yo, iyi iyi. Kadir, evet. Canım benim.
Korkar mı senden?
Bir işe yaramıyor.
Tamam anladım, çok iyi anladım durumu, çok zormuş gerçekten.
Yok, iyiydi ya. Çok gençler öyle büyüyor işte.